Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Libelante'den bir tanecik cover yapacağız. Cover bizim vokalimiz abi. Ee, onu direkt söyleyebilirim. Yanlış olmasın. Kim olduğunu direkt size söyleyeyim. O kadar çok şey var ki. Aa, Libelante yazınca ben çıkıyorum. Aa, it's me. Libelante. I guess. Ee, nereye geçiyor bu? Lider ve müzikal vokalist. Müzikal vokalist. Ben sesini çok beğeniyorum ya. Vallahi zaten o kadar iyi ki. Kaç yaşında bir bakalım ona. My Drama List ne alaka ya? doksan beşli. Aa, he's so young. Oh my god. Allah'ım. Allah'ım. Lider ama. Bak, genel olarak Libelante bayağı genç zaten. Aa. Ben yaşlarına bakmıştım onların sonra. Benden yine bir yaş büyük. You're just one year older than me. Wow, he's three young than me. He's my bias. I guess he's two years older than me, younger than me. Wow, he's youngest. What? Wow, ben yanlış biliyormuşum demek ki. Bir yaş diğeri bundan büyük diye hatırlıyordum. Tam tersiymiş. Wow. Oh my god. Neyse arkadaşlar, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla Libelante hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Go. Oh. Hi.
안녕하세요. Yeah, so good visual by the way.
나의 사랑이 멀어지네.
Oh, oh my.
나의 어제는 사라지네.
Ah. Okay.
태양을 따라 도는 저 별들처럼 난 돌고 돌고 돌고
Wow.
그대를 향한 나의 이 어리석음
Oh. Smart.
그대를 향한 나의 이 어리석음
Mm. Delicious.
사랑해 사랑해 사랑해
What? Oh my god.
사랑해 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 머물지 못하는 내 두 눈에 고인 눈물이 흐르네.
Wow. Nice. What a music.
나의 사랑은 떠나갔네.
Okay.
나의 어제는 사라졌네.
Hmm.
지구를 따라 도는 저 달 속에 비친 너의 얼굴 얼굴 그 얼굴 위로 흐르던 너의 미소
Wow. Wow. Oh. Ah. Ah. Ay. Huzur doldum. <laughs> Huzurlu hocam. Cidden huzurlu hissettiriyor yani. Hoş.
얼굴 그 얼굴 위로 흐르던 너의 미소
Oh.
너의 미소 사랑해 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 머물지 못하는 내 두 눈에 고인 눈물이 흐르네.
Wow. 사랑해. Wow. Wow. Şarkı çok chill ya. Valla insana hoş hissettiriyor yani. Bro.
눈에 고인
Anlamları güzel yani.
눈물이 흐르네.
Hmm. Wow. Nice. Libelante. Kral ya. Valla fena. Böyle huzurlu hissettirdi yani. Hoştu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazla Libelante hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere diyorum. Bay bay.